Selamlar. Bugün Granny oynuyorum.
Oynayabileceğimi sanmıyorum.
<laughs> Çünkü ben çok korkuyorum arkadaşlar.
Evet, Hande oynuyor.
<laughs> Evet, açtım kapıyı.
<laughs> Açmadım.
<laughs> Düşürdüm mü bunları? Ha tamam. Hadi bakalım. Düşürdüğümü zannettim arkadaşlar. Yanımda bu orada Kevser var.
<laughs>
Böyle Granny ne yapar? Ay buraya geliyor. Vallahi buraya geliyor. Ben şuraya saklanayım. Arkadaşlar buraya geliyor.
Hiç beni tanıtmıyorsun Hande.
Ya burada Kevser var yanımda. En sevdiğim arkadaşım ve tek arkadaşım. Aha baga girdi orada Granny. Ha girmemiş tamam. Gir oraya.
Çıkabilirsin bence.
Çıktım. Kevser bir arada Kevser'in şey yaptığını izleyin arkadaşlar. Kevser'in de YouTube kanalı var.
Yo.
<laughs> Düşürdüm Kevser, sen bak ben bakamam.
Düşmemiş ki.
Tahtayı düşürdüm.
Hiçbir şey düşmedi. Aha geldi.
Kevser ya. <laughs>
Ya ben ne yaptım? Sen oynuyorsun. <laughs>
Arkadaşlar ya.
Bir de bana kızıyor öldüm diye.
<laughs> Ama ben sana doğrulttum, sen bana.
E bana oyna anlamında doğrultmadın ki. Canım sıkılıyor.
Hadi bakalım.
PKX oynuyor.
Evet, internet çekmiyor. Arkadaşlar size PKX videosu da çekecek, merak etmeyin. Çekeceğiz.
Ben çekebileceğim sanıyorum.
Sen bak. Oyna.
Yok ki.
Emin misin? Bir şey düşürdüm gibi geldi.
Evet. Bak gerçekten hayır.
Emin misin?
Geldi ama bir şey düşmedim.
Of.
Ver ben oynayayım ya. Oynayayım.
Al.
Sıkıcı arkadaşlar. Ben sevmiyorum pek ama.
Şuralara elini sokma. Oyunu kapatacağım.
Tamam sen
Of.
buraları görmüyoruz.